Şimdi Limasol'un orada bu gemi duruyor. Ve batıya doğru gelip bizim deniz yetki alanımıza girmek istiyor. Şimdi burada şöyle bir oyun yapıyor bunlar. Türkiye'den izin istiyor güya. Türkiye'den izin istiyor Mehmet Akif Bey. Biz de zannediyoruz ki Türkiye'den izin istedi. O çok iyi, bizim deniz yetki alanımızı tanıdı. Halbuki bunlar aynı zamanda Güney Kıbrıs Rum yönetiminde ve Yunanistan'dan da izin istiyorlar. Bu bizim hükümranlığımızı tanımak anlamına gelmiyor. Bu bölgeyi tabii eş zamanlı.
Yani eş zamanlı mı?
Yani bizden de izin istiyor işini götürmek için ama diğerlerinden de izin istiyor. O bölgeyi diğerlerini de kabul ediyor. Halbuki hükümranlık şu demektir. Sadece benden izin alacaksın. Başkasına izin alırsan burayı başkasının da görüyorsun demektir. O zaman burada işin yok. Bu birincisi. İkincisi, böyle sismik araştırmalar çok ciddi istihbarat demektir. Bizim petrol kaynaklarımızı, doğal kaynaklarımızın tespiti demektir. Bunu kimse kimseye izin vermez. Böyle şey olmaz. Yani böyle bir şey olmaz. Kablo araştırması yapacaksan üzerinde ya senin gemilerin yapar, oraya bilgi verir. Bilgi verir. Bunu kiralarsınız. Türkiye'nin kablo, bu tür sismik araştırma yapacak gemileri var. Eğer birisi burada sismik araştırma yapılmasını kablo için istiyorsa, kablo döşemek için istiyorsa o zaman Türkiye'den kiralasın. Hem de Türkiye para kazansın. Türk gemileri yapsın bu işi. Türkiye'nin birçok gemisi var. Şimdi bu birincisi. Onun için ODİN Finder gemisine ve benzeri gemilere kesinlikle ve kesinlikle izin istese dahi verilmemesi lazım. Müthiş bir istihbarat kaybı olur. Müthiş bir veri kaybı olur.
İzin verildi mi peki?
Şu anda verilmedi diyebiliyoruz çünkü gemi girmedi ama verilmemesini salık veriyoruz. Biz çünkü önceden uyaralım diyoruz.
Şöyle bir şey var mı? Yani dışişleriyle ordunun meselelere yaklaşımı arasında biraz şu eleştiri var çünkü. Ya dışişleri biraz daha diplomasiyi önceliyor ama ordu bazen çok sert giriyor. Ya biraz bize diplomasi alanı bırakın.
Evet, ben Türk Silahlı Kuvvetleri adına konuşamam.
Hayır tabii ki. Ben bir bakış açısı, yani tecrübe ettiğiniz bir süreç ya, dışarıdan bir bakış açısı olarak, akademisyen olarak.
Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri ama ben bir ben şimdi 3 yıl boyunca kendi tecrübelerimle ilişkin konuşamam. İstifa ettikten sonra 3 yıl boyunca tabii konuşamam.
Öyle mi? Ha, doğru, pardon.
Onun için konuşmuyorum da, özellikle de ona dikkat ediyorum. Ama bir akademisyen olarak
2 sene sonra bir program yapalım.
yapalım. Zaten geçen sene ilk programı sizle yapmıştık. Şimdi hemen